Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Nuray ben. E, bu videomda sizlere gerçekten çok güzel, tam bir yaz tatlısı, hatta Ramazan tatlısı olan sütlü kadayıf tatlısı tarifi vereceğim arkadaşlar. Ben çok fazla yapıyorum. Özellikle Ramazan'da çok yapıyorum. Hem tatlı ihtiyacını tamamen çok güzel kesiyor ve serin serin olduğu için, dolapta olan bir sütlü tatlı olduğu için e, çok güzel e, ferahlatıyor insanı, çok iyi geliyor. İlk olarak ben şerbetini yapacağım. Bazı püf noktaları var. Bunları da size söyleyeceğim. Ben şerbetini yedi su bardağı sütten yapıyorum. Yani beş yüz gram kadayıfa tam yedi su bardağı süt kullanıyorum. Bazı kişiler var bunu yarı yarıya kullanıyorlar. Yarısını süt, yarısını su kullanıyorlar ama bana bu susak bir lezzet veriyor. Yani suya kokan bir e, tat geliyor benim damak tadıma. Bunu nasıl söyleyebilirim size? Mesela bir çiğ kokusu gibi. Diyelim ki bir hamur içinde bir pişme çiğ kokusu gibi geliyor. Bu da bir su kokusu gibi oluyor. yedi su bardağı kullanmamın sebebi biz daha böyle sütü biraz daha böyle bir akışkan olsun. Bir tepside hani böyle kalır ya, ama tabii tatlı bittiği zaman sütü de bitiyor, emin olun. Çünkü sütlü kadayıf bir gün sonrası ya da durdukça biraz daha da güzelleşen bir tatlı olduğu için tatlı bittiğinde sütü de bitmiş oluyor. Ama siz biraz daha böyle e, sütü akışkan olmasın isterseniz beş beş buçuk su bardağı süt, üç su bardağı kadar da şeker kullanarak yapabilirsiniz. Ben yedi su bardağından yapıyorum her seferinde. Size de kendi tarifimi vereceğim bu yüzden. İlk önce şerbetimizi hazırlamaya başlayalım. bir litresi zaten beş bardak yapıyor. iki yüz miligramlık bardaktan. yedi su bardağı sütü koyduk ve tam üç buçuk su bardağı şeker koyuyorum ve ocağa alıyorum. Bir on on beş dakika kadar kaynatacağım sütü. beş yüz gram kadayıf var elimde. Şimdi bu kadayıfı güzelce tel tel ayıracağım. Aslında kadayıfı taze yapılan yerinden alıyordum ama maalesef şu sıralar korona belası yüzünden her yer kapalı ve dışarı çıkamıyoruz bildiğiniz gibi. Bu şekilde güzelce hepsini açıyorum. Tatlıyı yapınca akşama servis yapacaksanız eğer sabahtan sabah erken saatlerde yapmanızı tavsiye ederim veya gündüz, e, servis yapacaksanız geceden yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü durdukça çok daha güzel olan bir tatlı bu. iki yüz gram erittiğim tereyağını bu iyice açtığım kadayıfların üzerine döküyorum arkadaşlar.
Ve hepsini güzelce bu şekilde yediriyorum. Güzelce karıştırın ki her yeri tereyağı ulaşsın. Arkadaşlar bir çay bardağı kadar fındık ve bir çay bardağı kadar da cevizi karıştırıyorum ben. İsterseniz bunu sadece cevizle de yapabilirsiniz ama bence çok daha lezzetli oluyor. Bir kaseye koydum ve bir kahve fincanı aldım. Kahve fincanının içerisine bu şekilde koyuyorum. Ortasına cevizden koyup tekrardan üzerini kapatıp bu şekilde iyice bastırıyorum. Ve servis yapacağım kaba alıyorum. Büyük borcama yapacağım ben. Ortasını biraz açtırıp bunu aslında normal, e, fırın tepsisine, tepsisine de yapabilirsiniz. Ortasına, e, cevizinizi, fındığınızı döşersiniz. Üzerine tekrardan kadayıf koyarsınız. Ben o şekilde de yapıyorum ama bu şekilde porsiyonluk çok güzel oluyor. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ışıkları da kapatayım, sanki daha iyi görünecek gibi. Gördüğünüz gibi kadayıfım hazır. Şimdi yüz altmış derece önceden ısıtılmış fırına vereceğim ve iyice kızarana kadar, e, pişireceğim. Kızarır, e, kızarması dediğim düşük ısıda uzun süreli pişmesi gerekiyor ve fanlı fırında pişmesi gerekiyor ki bütün içerisindeki her tel kadayıf dahi kıtır kıtır kızarsın. Kesinlikle hamur olur yoksa. E, bu şekilde ağır ağır yaptığınız zaman baklava gibi çok güzel oluyor. Şimdi fırına veriyorum. Şerbet de bu arada kaynadı. Az önce altını kapattım ve içerisine bir paket vanilya koyuyorum arkadaşlar. Daha sıcakken hemen içine alsın diye. Ve soğumaya bırakıyorum. Ve arkadaşlar kadayıflarım oldu. Ee, bir on on beş dakika kadar önce fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi koyu renk bir kızarma olmadı. Bir saat kadar fırında tuttum ama kıtır kıtır tamamen kurudular. Çok güzel bir şekilde kurudular. Şimdi hemen, e, fırından çıkardığınız gibi kesinlikle şerbetini dökmeyin. Şerbet de ılık halde şu anda soğudu. Oda ısısında, oda ısısından biraz daha ılık halde diyeyim. Kesinlikle bir anda fırından çıkardıktan sonra şerbetini dökmeyin, hamurlaşır. Ee, bir on on beş dakika kadar bekletin, ondan sonra dökün. Şimdi şerbetini dökeceğim.
Şu anda çok bol şerbetli gibi olacak. Daha sonrasında durdukça zaten çok güzel çekecek. Çok az bir akışkan sütü kalacak sadece. Ama benim çok fazla bir zamanım yok çekim yaptığım için. Siz dediğim gibi bir on iki on dört saat kadar bekletirseniz veya bir gün bekletirseniz çok çok daha güzel oluyor. Bol sütlü bir kadayıf oldu. Şimdi üzerini kapatıyorum ve şerbetini çekmesini bekliyorum. Daha sonrasında bakacağız. Arkadaşlar tatlım, e, güzelce şerbetini çekti. Tabii biraz hafiften sulu kaldı altları. Onları da zaten yarına kadar tamamen çekmiş olacak. Şimdi üzerini şöyle bir süslüyorum. Fıstık koyacağım üzerine. Şimdi biraz tabağa almak istiyorum. Şöyle ortalardan alalım. İşte demek istediğim buydu. Biraz şöyle sütü damlaya damlaya olsun diye yedi su bardağı süt koyuyorum. Harika olmuş. Şimdi de bir doku testi yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Gördüğünüz gibi hiçbir kesinlikle hamurlaşma yok. Tel tel hep her tarafı ayrılıyor. Her teli ayrı ayrı ayrılıyor. Çok güzel bir şekilde kuruttuk baştan ve sıcak dökmediğimiz için çok güzel oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.